Kahveyi aniden bırakırsanız ne olur? Daha sağlıklı olmak için kahveyi bırakmaya mı karar verdiniz? Ya kahve olmadan kendinizi daha kötü hissederseniz? Kahveyi aniden bıraktıktan sonra ne olur? Kan basıncı düşer, uyarım için kullanılan kan damarları genişler, kan daha yavaş dolaşır ve kendinizi baş dönmesi ve halsiz hissedersiniz. Baş ağrısı ve uyuşukluk, beyin her zamanki uyarıcısından yoksundur ve protesto etmeye başlar. Sinirlilik ve endişe, sinir sisteminiz yeniden düzenleniyor ve her şeyi rahatsız edici buluyorsunuz. Yavaş sindirim, ağırlık ve şişkinlik oluşabilir. Zarar vermeden kahve nasıl bırakılır? Miktarı kademeli olarak azaltın, yarım porsiyonla başlayın. Kan damarlarınızın tonunu korumak için daha fazla su için. Doğal alternatifler kullanın. Yeşil çay, hindiba, limonlu ılık su. G I sisteminizi destekleyin. Mideniz kafeinin uyarımına alışkınsa asidik bir ortam daha hızlı adapte olmasına yardımcı olacaktır. Örneğin günde üç kez Bolotovs balsam için G I sisteminin düzgün işleyişini geri getirecektir. G I kanalının çalışmasını geri yükleme hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Videonun linki açıklama kısmında.